Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tekrardan Rise of Kingdoms'la beraberiz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ee, geçen videoyu eğer izlediyseniz de üç bin üç yüz on altı krallığına göç ettim. Ee, ama bazı sorunlar var. Yani sorunlar değil de böyle zorluklar ve çok uğraştırıcı durumlar var. Ee, onların da hepsini size tek tek aktaracağım bu videoda. Arkadaşlar şimdi öncelikle nereden başlayacak olursak da ke-, öncelikle kendi kişisel yanımdan başlayayım. Hatta yok, ilk önce krallığın sorunlarından başlayalım. Krallık aslında daha önemli. Şimdi krallığa arkadaşlar, e, çok fazla göç geliyor. Gerçekten de çok fazla göç geliyor. Her gün, e, bir tane R dört abim var, Golfrey. O bana söyledi ki, şurada hatta yazdıydı bana, elli tane göç geliyor. elli tane her gün, günlük elli göçmen geliyor. E, bu da ciddi bir sayı arkadaşlar. Yani hatta bugün ben, e, A on altı e, birliğindeyim. E, beni hatta bugün iki kere klandan tekmelediler. Çünkü o kadar fazla göçmen geliyor ki yani tuttur, yani sığdıramıyorlar artık. Ha on altıya bile artık yani üçüncü sıradaki birlik bile şey oldu. Yani düşünsenize ikinci ve üçüncü birlik aynı güce geldi. Ve H on altı bile artık çok şey olmaya başladı. Bakın bakın bak. Görüyor musunuz? Üyeler yüz yirmi dört. H on altıyı bile doldurmuşlar. Bak beşinci klanı bile doldurmuşlar arkadaşlar. V on altıyı bile doldurmuşlar. Ve beşinci klana dördüncü klan da aynı güce gelmiş. altıncı klan, altıncı klan da neredeyse artık dolduracaklar. yedinci klana baktım. yedinci klan da <laughs> oğlum bu ne lan? S iki G var bir tane klan. Bunu da neredeyse artık doldurmuşlar. dört üye kalmış. dokuzuncu, dokuzuncu klanı da doldurmuşlar. onuncu, onuncuyu da doldurmuşlar. Bu ne lan? Ben bunları daha yeni görüyorum. on birinci klanı da doldurmuşlar. on ikinciyi de doldurmuşlar. Çüş. on üç. Ha on üç. Bak artık bak on üçte artık biraz hafiflemeye başlamış. on dörtte de böyle, e, biraz doldurmuşlar ama bakın ilk on iki klan full dolu bakın. İlk on iki klan, yani gerisini siz düşünün. Ee, A on altıya da şey yaptım şimdi, istek attım. Umarım yakında kabul ederler. Hep iptal edip, e, başvuru tekrardan atıyorum ki böyle yeniden böyle bir şey gelsin, mesaj gibi bir şey gelsin. Neyse. Ee, yani durum bu. Eğer ki ama bizimkiler R dörtler ki buna inanıyorum. Ee, üstesinden yüzde yüz bir, e, şeyle, iyilikle ve, e, yüzde yüz bizim avantajımıza çevirebilirlerse K V K'ya çok çok daha güçlü gireceğiz. Hatta ama benim bir tane abim var burada R dört yine. E, söylemişti ki artık, e, güç basın artık. E, çünkü çok fazla göçmenler geliyor. Önünü de alamıyoruz. Şuraya bakın, ben yüz tane, yüz tane pardon, yüz bine yakın ya da aşağı yukarı yüz bin işte, e, şey bastım. T dört piyade bastım. E, sonra şuradan, e, bir tane teknolojiyi fullledim galiba, saldırıydı sekiz yaptım. Ya, yok yok savunmaydı pardon. Savunmayı sekiz yaptım. E, şimdi bu bir, e, sağlığı basıyorum. E, dokuza doğru altmış iki gün. En azından teknolojide biraz kafam rahat.
E, Hisar yirmi bir olmak üzere şu anda. E, Hisar'a da bu arada arkadaşlar gördüğünüz üzere kırk üç bin. Bu arada e, çantam full e, bomboş. E, bütün kaynakları kullandım. E, kırk üç bin e, elmas var. İki gün arda arda bu cevher ha, e, harcama şeyi geldi. İkisini de kullandım. Çünkü e, şuradaki on iki tane kafa benim için bir tık daha önemliydi. E, onun yanında yıldızlar da veriyorlar. İşte ne bileyim küçük küçük ödüller yani kaynaktır, işte hızlandırmadır, ışınlanmadır falan filan bunlar da verirler ama özellikle on üç, on iki tane, on, on iki mi, on, heh, on üç, on üç pardon, evet. on üç tane kafa. Şu anda kafam e, iki yüz altmış yedi tane efsanevi komutan heykeli var. E, ve altmış kere çevirirsem çarkı yani e, Selahattin çarkını bir, bir gün full çevirirsem bana yetecektir zaten. E, daha da fazla bir şey istemiyorum. E, ve e, aynen durum böyle. Bir de benim kaynak sorunum var ve buradan e, eğer ki üç yüz on üç üç bin üç yüz on altıda <clears throat> yani bu krallıktan e, beni izleyen, bu videoyu eğer izleyen birileri varsa, eğer ki arkadaşlar kaynağınız biraz bolsa ve biraz verebilirseniz de dilenci moduna artık girdim yani. <laughs> E, biraz odun ya da ne bileyim odun veya taş, öncelikle odun veya taş ya da gıda da olur yani her türlü kaynak olur yani. Hatta e, ama eğer ki illa da bir e, yani hediye olarak istiyorum da böyle e, sonra geri öderim ama illa ki de şey kaynak istiyorsanız da bir tık altın verebilirim böyle e, on dört on beş milyon e, o şuradan verebilirim altından e, biraz bol. Aynen son durum gerçekten bu hakikaten çok kritik yani. E, bilmiyorum artık ne yapacağım. Yani kaynak yani farm hesabıma da şey yaptım. Farm hesabına da girdim, baktım. Ee, orada da yani gideceğim birazdan e, şey yapmaya da ama e, çok fazla kaynak yok yani. otuz milyon gıda var sadece, yirmi milyon odun var. E, on dokuz milyon taş, e, yirmi milyon da altın. Yani orası da çöktü. Yani e, ya iki gün öncesine kadar daha dört yüz milyon ne bileyim dört yüz elli milyon e, gıda var, iki yüz altmış milyon odun veya bu çok kötü oldu ya bütün kaynakların silinmesi. Ee, ama neyse yapacak bir şey yok. Ben de zaten şu anda full kaynağa girişmiş durumdayım. Gıda özellikle de şu anda bundan sonra artık oduna girişeceğim. Ee, biraz odunu bir kaldır-, kaldırayım seksen milyona falan. Ee, bayağı zor olacak ama e, odunu seksen milyona kaldıracağım ama bu K V K'da yine de e, girmeyeceğim.
Les Arabes ne doivent jamais.
Yani çıkmayacağım sahaya piyadeyle çünkü e, odunum az arkadaşlar, olmuyor. Ee, biraz seksen milyon yüz milyona yap, yüz milyon yapayım odunu, tamam mı? yüz milyondan sonra aşağı düşecek ama yüz milyon yapayım, ondan sonra full gıdayla taşa odaklanacağım. Ee, farm hesabından da bir tık odunla e, bir, hatta odun bile değil, sadece taşla e, altına odaklanacağım. Hani son, son durumlar gerçekten bunlar e, biraz kritik. E, on dört gün zamanımız var, tam olarak iki hafta. on sekizi bugün dördü. on sekiz Şubat, e, bugün dördüncü Şubat.
Evet yani ne yapalım, bayağı zor olacak yani bildiğiniz gibi. Aynen. O zaman e, sadece böyle biraz güncel yapmak istedim. E, aynen. E, bir de ben e, şu A klanındayım. A on altı e, ikinci klandayım. Çünkü e, birinci klana e, sokmadılar. E, sok yani ki haklılardı yani o kadar şey bu ne? Ha şey bir tane yıldız K V K'da şey aldılar diye. He. E, ismi ne? Normal çünkü e, yani o kadar fazla göçmen yani düşün iki kere bakın iki kere ikinci klandan tekmelendim. Yani birinci klana nasıl gireyim hani anlatabiliyor muyum? Eee eğer olmazsa da şu anda abimle de konuşuyorum. Ee, yani bir tane R dört abim var e, V on altıdan. Ee, bununla Golf Real. Ee, onunla konuşuyorum. Ee, olmazsa da artık K on altıya ya da H on altıya girerim. Ee, aynen. Ee, son durumlar bunlar. Ee, bir de üç bin üç yüz on altıdan e, eğer ki biraz bana kaynak yollayabilirseniz ise çok sevinirim. E, ya da biraz da takas edebiliriz. İşte neyse yazarsınız bana artık. E, konumum burada. E, genel sıra, ha bu arada arkadaşlar genel sıra, birlik gücün bireysel güçleri göstereyim. Arkadaşlar bizim bir tane süper meslek vardı şu herif. Bak yüz yirmi dört milyon idi. Birinci yerde bak yüz altmış milyonluk herif geldi. E, geçen yüz altmış milyon yani gerisini siz düşünün, anlatabiliyor muyum? Hatta Ottoman Slave e, birinci K V K'da bu birinciydi, beşinci yere düştü ya. Yani hakikaten göçler e, ben bu kadar şey olacağını tahmin etmemiştim yani. E, ama neyse tamamdır. O zaman arkadaşlar e, kendinize çok çok iyi bakın. Lütfen ama lütfen kanala abone olup like atmayı da unutmayın. E, bildirimleri açarsanız da video attığımda anında haberdar olabilirsiniz. E, bir de bu videoyu da biraz paylaşırsanız da çok çok mutlu olurum. E, kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay. Görüşürüz.